Daha geriye doğru yukarıdaki arkadaşlar, TMMOB'lu arkadaşlar arkaya doğru geçin. Çok önemli.
Tehlikeli atık tesisine karşı gücümüzü göstermek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Açıklaması yapacağız. Basın açıklamamızdan sonra Cumhuriyet Meydanı'na kaldırımdan yürüyerek
Kirlenen yeraltı sularımız için buradayız. Bugün çocuklarımızın ve hepimizin geleceğine sahip çıkmak için buradayız. DİSK, Birleşik Metal İş, grevdeki Danyang metal işçilerini alkışlarımızla selamlıyoruz. Metal işçileri yalnız değiliz.
Direnişin simgesi, Danyang işçisi, direnişin simgesi.
Gibi bizleri gene yalnız bırakmayan Eğitim Sen Çorlu Temsilciliği ve Eğitim Sen Tekirdağ Şubesi'ni selamlıyoruz. Düşünce Derneği Çorlu Şubesi'ne hoş geldiniz diyoruz. Derneği'ne gösterdikleri duyarlılıktan dolayı, Halkların Demokratik Kongresi'ne aramızda olduklarından dolayı hoş geldiniz diyoruz. Tehlikeli atık tesisi istemiyoruz.
Tehlikeli atık tesisi istemiyoruz.
Eylemimiz bitmedi. Buradan Belediye Meydanı'na, Cumhuriyet Meydanı'na kaldırımdan yürüyeceğiz. Cumhuriyet Meydanı'nda toparlanıp otogara kadar yürüyüşümüzü devam ettireceğiz.